Kızım. Anne gidecek misin gerçekten? Öyle görünüyor Hatice. Ben niye gelmiyorum seninle? Neden burada kalıyorum? Senin burada kalman gerekiyor Hatice. Sen yoksan ben de kalmam burada. Zaten abim gitti, şimdi de sen gidiyorsun. Ben bir başıma ne yapacağım burada? Ben de gücü Mehmut Sultan'ın peşinde ağam. Senin de tahmin ettiğin gibi şimdi fellik fellik Ömer'i arıyordur. Ağam af buyur bir şey daha soracağım ama. Yani bu kızları hakikat gönderecek misin ağam? Gidecekler İlyas. Ömer gelse de gelmese de gidecekler. Dünyanın kaç bucak olduğunu görecekler ki... ...bana asilik etmemeleri gerektiğini anlayacaklar. Ben kızımı bir kez kaybettim. Ömrüme mal oldu. Diğerlerini kaybetmeye dayanamam. Ben kızlarımın gitmesine müsaade etmiyorum. Senden müsaade isteyen oldu mu Asiye? Beni de gönder o zaman. Ben de gideyim. Ya hep beraber gidelim ya da onlar da gitmesin. Kızların gidecek. Sen burada kalacaksın. Hadi yürü. Çık dışarı. Ee Asiye Hanım, ben sana vakti zamanında söylemiştim. Kızlarına gerçekten analık etseydin, onlara sahip çıksaydın... ...bunların hiçbiri gelmezdi başına. Fakat sen ne kocana saygı duydun... ...ne kızlarını koruyabildin. Seni boğarım, seni ben boğarım. Anladın mı beni? Bana bak seni ben boğarım. Azze, Anladın Azze, mı beni? Asiye Allah aşkına. Boğarım seni. Bırak Azize. Gözünü seveyim ne yapıyorsun? Ya Asiye dur. <gülüyor> <gülüyor> dur. Hadi çık, <laughs> çık ne yapıyorsun? Yürü Allah aşkına. Yürü, yürü. Ya yürü dedim sana Allah, Aşk yaparak, Allah, Allah yürü. aşkına. Yürü ya? Otur şuraya bir nefes al. Asiye otur dedim sana. Otur şuraya gözünü seveyim otur. Otur. Asiye, bırak şu kadını Allah aşkına. Bak ben ipini tuttum, ha çektim ha çekeceğim, az kaldı. Ama senin böyle yapmaman lazım, kendine hakim olman lazım. Ne bu halin ya? Nasıl hakim olayım ya? Sen hala bana soruyor musun Nail'e? Nasıl hakim olayım ben kendime? Benim kızlarım gidiyor. Asiye, ben Celal kızları göndereceğine inanmıyorum. Sırf Ömer'i katmak için yapıyor bunu. Sen inanmıyorsun. Ama bak bir bir gönderiyor bizi, bir, bir bir, bir bir dağıtıyor. Ama ben buna asla izin vermeyeceğim, asla. Ne yapacağız? Hadi sen çok yukarıya, Reyhan al gel, Zeynep'in odasında buluşalım, konuşalım. Haydi, ben oraya gidiyorum. Sen... Sen Bedo ben biliyorsundur ya. Bedo kim? Ah, sus! Yani... ...gizlemeye gerek yok değil mi? Hmm. Ablam ben diyorum ki bir haber edeydik ya. Şimdi ne düşünecek? Ablacığım haber etsek ne olur? Köy meydanındaki hallerini gördün. Ne edecekler bize? İşte burada işte. hiçbir yere gitmiyorsunuz. Nasıl? Yarın hep beraber kaçıyoruz buradan. Hep beraber mi kaçıyoruz? Evet, hep beraber kaçıyoruz. Celal koymuş aklına bir kere. Bizi oraya buraya bir bir dağıtacak. Ama biz buna müsaade etmeyeceğiz. Sen de geliyorsun Reyhan bizimle. Topla eşyalarını. Ben niye geliyorum ya? Cezalandır onlar. Onlar gitsin. Huysuzluk etme. Geliyorsun dediysem geliyorsun. Eğer Celal öyleyse ben de böyleyim bundan sonra. Asiye Sen... iyi diyorsun, güzel diyorsun ama nasıl olacak o iş? Olacak Naile. Ben bundan sonra kızlarımı yalnız bırakmıyorum. Ana Naile teyze doğru söylüyor. Olmaz bu iş. Ortalık zaten yangın yeri. Bir de ya mantıklı değil hiç. Mantığı bassın Zeynep. Ne olursa olsun bu kez sizi yalnız bırakmayacağım. Sürünürüz, aç kalırız ama beraber oluruz. Yarın sabah o sizi alacak olan arabanın şoförü burada olmadan... ...biz bu evden çıkmış olacağız. Anam da bizimle gelecekse. Hatice ne olacak? Ayla